Kalıbı veriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz e, bu çalışmayı fuarda da sergileyeceğiz. E, çok kullanışlı bir önlük olacak. Önlüğümüzün şurada ufak bir resmini çizelim. Yukarıda ilk parçamız olacak. Bağcık kısmı, etek kısmı da şu şekilde olacak. Kendi içinde fileleri olacak ve önünde de bir havlu parçası dikeceğiz. Eğer elinizde hazır küçük el havlularından yok ise e, o dokuyu bize hissettirecek yumuşak dokulu polar olabilir. Yani elinizin suyunu alacak şekilde küçük havlu parçalarından da olabilir. Tamam mı? Şimdi bu önlüğümüz dışarıda e, satış mağazalarında çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir önlük tipi. Ama e, biz kendimiz dikip üretmek istiyoruz. O şekilde de kullanmak istiyoruz. Ya da satış amaçlı dikebilirsiniz. Dışarıda da altmış, yetmiş, yüz liraya kadar satılıyor. Şimdi bir, ilk önce alt büyük parçamız şu bir numaralı parçayı yapacağız. elliye seksen boyutlarında olacak bu parçamız. Şu bölümü seksen santim. Boy olarak da elli santimi alıyoruz. Eni seksen, boyu elli santim olan bir dikdörtgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Biraz kaydırdık. Bu bizim bir numaralı parçamız olacak. Fakat bunun orta noktası, orta noktasından kenarlara koyacağımız havlunun orta noktasını bulacaksınız. Eğer ki yirmi santimlik bir el havlusu ise, ki yirmi santimlik el havlularını tercih ediyoruz. on santim sağ, on santim sol olacak şekilde önce bir orta noktasını bulalım.
Evet. Tam koyduğumuz noktadan, noktayı koyduğumuz noktadan şöyle yapalım. Şurası orta noktamız. on santim sağ, on santim sola olacak şekilde de olabilir. Daha küçük ise on beş santimlik ise yedi buçuk sağa, yedi buçuk sola. Biz on beş santimliği baz alalım. Ayırdık. Burası bizim havlumuzu dikeceğimiz nokta. Tamam mı? Şöyle yapalım. Artık boyunu bilmiyoruz. Takribi bir küçük el havlusu. Elimizin suyunu alacak şekilde koyacağımız nokta, el havlusunun koyacağımız nokta şurası. Ne yaptık? Şurası toplam on beş santim. Orta noktasını bulduk. bir bölü iki, bir bölü iki diyorum. Şimdi penslerimizi koyuyoruz. iki buçuk santimlik pens istiyorum ben. iki buçuk santimlik pensimi şuraya ölçüyorum. otuz santimmiş. otuzu ikiye böldük arkadaşlar.
On beş.
on beş. Şimdi öyle bir yapmalıyız ki penslerimizi, e, muntazam şekilde yerleştirebilmeliyiz otuz santim içerisine. Şimdi, e, öyle bir yapmalıyız ki, e, kalıbımızı otuz santim, şurası otuz santim olan noktamız. Biz on beş vermiştik. yirmi santim vermeye karar verdik. on santim, on santim olarak düzenledik. Çünkü, e, bizim genişliğimiz seksen santimdi. Eğer ki on beş santim verseydik yanlarda arkadaşlar, e, farklı buçuklu rakamlar olacak. Bölmenizde zorlanacaksınız. O yüzden şimdi şurası otuz santim gibi düşünün. Bakın otuz santim. Şu bölümü önce anlatıyorum. Aynısını diğer tarafa uygulayacağız çünkü. otuz santimi ikiye böldük, on beş santim. on beş santimi de ikiye bölüyorsunuz. yedi buçuk santim. yedi buçuk santimden sağa iki buçuk santim, sola iki buçuk santim. Neden? Çünkü ben pensimi katlayacağım. Tamam mı? Katlama payı. iki buçuk santim bizim burada katlama payımız, toplam beş santim olacak şekilde pilemizin kapama payını da verdik. Tamam mı arkadaşlar? Demek ki ben bu otuz santimlik noktamın orta noktasını buldum. iki buçuk santim sağ, İki buçuk santim sola ayırdım. Bu bunun üzerine binecek. Tamam mı? Burası toplamda beş santim. Tamam mı arkadaşlar? beş santim. Şöyle pilenin olduğu noktayı, orta noktasını işaretini atıyorum. Aynı şekilde geliyorum. Bu tarafta otuz santim kalmıştı. Havlunun bu tarafı. Onu da ortasından ikiye böldük. iki buçuk santim sağ, iki buçuk santim sola olacak şekilde tekrar beş santimlik pile kırım payı ya da kapama payını belirledik. Tamam mı? Pilemiz şu orta nokta üzerinde gözükecek. Alıp kapatıyorsunuz.
İki tane pile olacak.
Kapanmış hali iki tane pilesi olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ha hocam ben bir tane daha yapmak istiyorum derseniz o zaman otuz santimde otuzu ikiye bölüyorsunuz. Tamam mı? otuzu ikiye böldüğünüzde ne oluyor? Şöyle gösterelim.
On beş on beş.
otuzu ikiye böldüğümüzde on santim, on santim, on santim oluyor değil mi? O zaman bu tarafa iki buçuk, bu tarafa iki buçuk, bu tarafa iki buçuk, bu tarafa iki buçuk şeklinde çalışacaksınız. Onu da yapabiliriz. Hocam bu şekilde istemiyoruz. Biz ikişer pile olsun diyorsak ki bizim orijinalimizde iki pile çalışılmıştı. Üçe bölüyoruz şu bölümü. Şurası otuz santimdi ya. Üçe böldük. bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç. iki buçuk sağ. Bakın aynı işlemi gene yapıyoruz ama bu sefer ikiye bölerek iki buçuk sola, tekrar iki buçuk sağ, iki buçuk sola olacak şekilde pilelerimizin yerlerini belirledik. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyoruz. Bölelim hemen. İki buçuk sağ, iki buçuk sola. Bakın pilelerimizin yerleri belirlendi. Tabii biz cetvelimiz sıkıntılı olduğu için kayıyor zeminden. Şu şekilde belirledik. Şimdi bunu çizdikten sonra bizim, tabii bizim daha önceden bir şapka çalışmamız vardı, onu silelim. Üst parçasını iki numaralı parçamızı vereceğiz. iki numaralı parçamız da otuz beş santime yirmi beş santim olacak şekilde bir dikdörtgen oluşturuyoruz.
otuz beş santime yirmi beş santim. Fakat biz, e, şu bölgesini, e, daha, e, kibar olması düşüncesiyle arkadaşlar üst tarafını biraz daraltacağız. Nasıl daraltacağız? Şu, e, önümüzü ölçtük. Önümüze en uygun gelen rakam yirmi beş santim, yirmi altı santim arası. Fazla da abartmak istemedik. Tam orta noktasını buluyoruz. otuz beş santimin on yedi buçuk santimde bulduk. Yukarıdan aşağıya bir dik açı yapacak şekilde hattımızı belirliyoruz. Tamam mı? Siz tabii ki şu şekilde yapacaksınız. Dik açı yapacak şekilde. yirmi dört santimi ikiye böldüğümüzde on iki santim sağ, on iki santim sol olacak şekilde işaretimizi attık. Riga yardımıyla rigalarımızı alayım. Riga yardımıyla şu ovalliği vererek ön parçamızı oluşturuyoruz. iki numarayı. Tamam mı arkadaşlar? Bir de şimdi, e, bize lazım gelen bağcığımız var.
Barçın gözlüğünü götürmeyesin.
Bağcık bölgesini seksen beş santim boyunda, bu yarısı bağcığın arkadaşlar.
Yok.
Tabii ben şimdi takribi şu şekilde çiziyorum, cetvelsiz, çünkü yerim yok. seksen beş santim, bir bölü ikisi seksen beş santim olacak şekilde. Şurası kumaş katı. Toplam boyu bir metre yetmiş santim olacak bağcığımızın. Ve, e, genişliği de arkadaşlar dört santim, dört buçuk santim, beş santime kadar verebilirsiniz. Biz, e, dört santimi kabul ediyoruz. Bu şekilde bağcığımızı da ayarladıktan sonra boyunluğumuz olan boyunluk bağcığını da, e, vereceğiz şimdi.
Bel bağcığımız bir metre yetmiş santim demiştik, yarısını çizmiştik. Evet tatlım, evet. E, boyun bağcığımız da e, toplamda yetmiş bir santim olacak şekilde, yetmiş bir santim olacak şekilde ve eni de dört santim olacak şekilde ayarlıyoruz. Al canım, tamam. Olacak şekilde. Evet, benim küçük öğrencimle birlikte <laughs> çekim yapıyoruz. Şimdi bunları e, kalıbımıza aktarıp direkt kumaşımızla keseceğiz. Önlük kalıbımız bitti arkadaşlar. Bu boyun bağcığı, şu bel bağcığı, bu üst parçamız, bu etek kısmındaki parçamız ve bir de hazır el, el havlusu alarak, tamam mı? yirmi santim, e, eni yirmi santim olacak şekilde boyunu siz ayarlayacaksınız. Küçük tiplerden olsun. Bu şekilde şimdi kalıbımızı bitirdik. Şimdi kesimimizi yapacağız. Kalıbımızı çıkartacağız.